Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son günlerin en popüler tatlısı olan soğuk baklava tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen yapmaya başlıyorum. Herkese iyi seyirler. Uygun bir tencerenin içerisine 300 gram tereyağımı alıyorum. Tereyağım eridikten sonra üzerinde biriken köpükleri bir kaşıkla alalım. Köpüklerini tamamen aldıktan sonra ocakta kısa bir süre beklettim. Orta ateşte biraz kaynamaya bıraktım. Varsa içinde su birikintisi bütün suyunu çeksin istedim ve saf yağ haline gelsin istedim. Yağım hazır, kenara alıyorum. Şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı toz şekerimi, 1 su bardağı suyumu ilave ettim. Bir dilim limonu da ilave ederek karıştırıyorum. Şekerim eridikten sonra artık şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim yaklaşık 5 dakika kadar kaynadı. İçindeki limonları çıkardım ve 2 su bardağı sütümü ilave ettim. Kısa bir süre karıştırarak şerbetimi kenara alıyorum ve tamamen soğumaya bırakıyorum. Tatlımız için toplamda 40 adet yufkaya ihtiyacımız var. 20 adetini kenara ayırın, 20 adetini de kullanacağız. Diğer ayırdığınızda bir havlunun içerisine sarın ki kurumasın. Çok fazla nişastalı olduğu için hava ile temas ettiği takdirde yufkalar hemen kuruyor ve kırılmalar oluyor. Buna dikkat edin, yufkalarımız ziyan olmasın. Ben kullanacağım tepsi yufkaların üzerine koyarak ölçüsünü aldım. Kenarlardaki fazlalıkları da kestim. Üzerini örtüyorum ve yapmaya başlıyorum. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ederek karıştırıyorum. Yufkamı dizmeden önce tepsimin alt tabanını yağlıyorum ve bir adet yufkayı alıp tepsime yerleştiriyorum. 20 kat altta, 20 kat üstte olacak şekilde toplamda 40 adet yufka kullanacağız. 20 kat alta yerleştirirken her yufkanın arasına da tereyağımızdan sürmeyi ihmal etmiyoruz. Yalnız yağlama işlemini yaparken çok fazla değil, hafif damlatma yöntemiyle yapmanızı tavsiye ederim. Zaten artan yağı daha sonra dilimledikten sonra bütün yağı üzerine dökeceğiz. Kenarlardan kesmiş olduğum şeritler halindeki yufkaları da ziyan etmiyorum. Onu da yufkaların üzerine bir kat olarak diziyorum.
Kenar parçalarını dizdikten sonra da bunun üzerini kapatmak için bir adet yufka dizdim. Daha sonra ufalamış olduğum ceviz içini üzerine dökerek tarifime devam edeceğim. Ceviz yerine fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Sütlü bir şerbet olduğu için son derece hafif, çok lezzetli bir tatlı oldu. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Yarım saatinizi bile almayacak yapımı. Tam da iftar sonrası hem şerbetli diyebileceğiniz hem de hafif bir tatlı diyebileceğiniz muhteşem bir tarif. Deneyin mutlaka bu lezzeti. Şimdi ikinci katını da dizmeye başladım. Üst katını da 20 kat olacak şekilde ve her kata da tereyağımızdan serpiştirerek yağlama işlemine devam ediyorum. Şimdi kareler halinde baklavamı kesiyorum. İlk olarak ortadan ikiye böldüm. Ve uzunlamasına istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. İsterseniz küçük kareler, isterseniz de büyük kareler halinde bölebilirsiniz baklavanızı. Bu arada tarifimle ilgili tüm detayları ve malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Tüm videolarımda olduğu gibi oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapıp arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.
Arta kalan tereyağımdan da hepsini olacak şekilde tamamen döküyorum. Bu arada bu tarifi normal el açması baklava ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman inanın daha da güzel olur. Allah nasip eder de fırsatım olursa ben o şekilde el açması yöntemiyle bu tarifi uygulamayı düşünüyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının alt katında pişirmeye gönderdim. Ve şerbetim soğudu, baklavam da pişti, çıkardım. Yarım paket kremayı şerbetin içine alıp iyice karıştırıyorum. Bu şerbetimizin daha da kıvamlı olmasını sağlayacak. Şerbetim soğuk, baklavam sıcak sıcak, ikisini buluşturuyorum. Şerbetini döktükten sonra en az 4 saat bekletmeniz lazım. Eğer biraz daha şerbetli isterseniz, biraz böyle şerbetin içinde yüzsün isterseniz 3,5 veya 4 su bardağı süt de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bence süt oranını biraz yükseltebilirsiniz. Sizlere tavsiyemdir. Bütün şerbetini çok güzel çekti çünkü. Ben isterdim ki biraz daha sütlü bir şerbetli olsun isterim. Şimdi üzerine kakao serpiştiriyorum. Fazla kalın yapmayın arkadaşlar. Hafif kapatması yeterli olacaktır. Eğer fazla dökerseniz acımsı bir tat alır. Ve ben bir kısmını rendelemiş olduğum çikolatayı serpiştirdim. İsterseniz çikolata serpiştirin, isterseniz de sadece bu şekilde bırakın. Ben yarısını kadar böyle sizlere göstermek için biraz döktüm. Tercih sizin arkadaşlar. İsterseniz dökün, isterseniz de sadece kakaolu olarak devam edin. Üzerine veya aralarına Antep fıstığı serpiştirip süsledikten sonra artık servise hazır. Çıtır çıtır, kat kat muhteşem bir lezzet. İnşallah sizler de evlerinizde dener, beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.